Herkese merhaba dostlarım. Bugün yepyeni bir ETS 2 videosuyla karşınızdayım. Yanımda Aygün var ve multiplayer deneyeceğiz. İlk defa deneyeceğiz multiplayer'i beraber. Bakalım ne olacak bilmiyoruz. Bakalım, daha denemedik. Neler bekliyor bizi.
<chuckles> Hep birlikte göreceğiz.
Aygün hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk Ferhat. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. O zaman şöyle iç kameraya geçelim ve yolumuza çıkalım. Kanka ben geçtim öyle. İleride sen geçersin, sonra ben geçerim, öyle gideriz.
Tamamdır. Okey.
Kapımız açılsın bakalım. Allah, taktım galiba ben.
Oo. Evet.
<laughs> Titredi.
<chuckles>
Zaten benim videolarımda da hepsinde kaza oluyor.
<clears throat> Hepsini derleriz onların ondan sonra. <chuckles>
Hepsinin <laughs> bakın titremeye başladı direksiyon biraz. Oluyor böyle şeyler. Arkadaşlar nasıl gidiyor hayat? Aygün ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayat?
İyi. Yoruluyoruz bu korona zamanı ama iyiyiz ya.
Korona yordu.
Sağlığımız yerinde.
Bir şey olmasın.
Aynen öyle.
<laughs>
Bizim işler pek değişmiyor.
Aygün çok geride kaldı.
Senin nasıl hayat?
Aynen devam kanka. Sen nerede kaldın?
Dur geliyorum. Geliyorum geliyorum.
Yavaş gidelim. Aygün acemi şimdi. Adamın G29 var ama işte.
Tabii canım. <chuckles>
<laughs>
Ya G29 olduğu için süremiyorum zaten.
Allah Allah. O nasıl oluyor lan?
<chuckles> Oğlum o kadar para verince sürülmüyor.
Değil mi? İnsan kıyamıyor direksiyon çevirmeye.
Aynen öyle.
Alıp bir köşeye koyup müze olarak.
Elde yapmak lazım.
Elde yapmak. Allah kardeşim, elde yapmak istiyorsan Ferhat Aydın kanalı var YouTube'da.
<chuckles> Takip ederim ya.
Oraya giriyorsun.
Biliyor muydun sen o kanalı?
Biliyorum ya, onun bir tane oynatma listesi var. Nasıl direksiyon yapılır diye. Yani direksiyon seti yapım aşamaları 5 bölümden oluşuyor. Oraya tıklıyorsun, tamam mı? Birinci bölümden başlıyorsun izlemeye. Ama atlamadan, bak söylüyorum. Atlayarak izleniyor sonra. Ve atlandığı için bazı aşamalar kaçırılıyor.
Sonra soruyorlar yorumdan değil mi?
Aynen, şu nasıl yapılır, bu nasıl yapılır diye. Ama orada ben göstermişim mesela, anlatabildim mi? Orayı komple izlerseniz bir sıkıntı yaşamazsınız büyük ihtimal. Direksiyon kamerasına baktım.
O- Ben o kadar iyi anlatırsam <chuckles> hiç sorun olmaz diyorsun.
Aynen. <laughs> Benlik bir sıkıntı yok. Biraz oyunun sesini açabiliriz ya. Aa, bu arada şehir görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çok güzel değil mi? Bu Black Sea neydi lan? Türkiye map var ya. Onun içindeyiz.
Road to the Black.
Heh, Road to Black Sea'deyiz. Arkadaşlar Bulgarların olduğu bölüm burası yani. Bulgar map'in olduğu yer. Ve bayağı güzel yapmışlar. Ben şöyle bir sağa çekeceğim. Biraz sesi açacağım. Bir saniyelik. Çok kısıkmış. Tabii ettik. Şöyle ses az açalım şöyle.
Ben de biraz açayım ya.
Şey nerede kaldı diyenler olmuş yorumlara. Retarder. Arkadaşlar malzemeler geldi de bu korona olaylarından hemen ellemek istemiyorum malzemeleri. Biraz zaman alsın. Ondan sonra retarder yapımını göstereceğim. Hep beraber izleyeceğiz. Bu arada Arduino'ya şey de geldi. Müjdemi isterim. Neydi? Potansiyometre çokturlu yeni güzel bir ürün aldım. O da geldi. Onu da biraz zaman geçsin öyle elleyeceğim. Ben çıktım Aygün, ben gidiyorum da. Geliyor.
Geldim geldim. Arkadan yaklaşıyorum.
Ha.
Hop. Şu aktarmalarda hala çok seri şey yapamıyorum ya. Karıştırıyorum. Her şeyde farklı. ATS'de alta basmam lazım. Bunda üste ayarlamışım falan.
Şey yap. Sıralı olarak kullan. Pardon. <clears throat> E vites aktarmalı mıydı? Yok, bir tane daha var orada. Takviyeli. Bir
Takviyeli de onu anlamadım ya.
takviyeli şöyle kanka. Mesela 1, 2, 3, 4 değil de 1, 3, 5, 7, 9, 11 diye gidiyor.
Aynen ikili gidiyor.
Düğmeye basarsan da 2, 6, pardon, 2, 4, 6, 8, 12, 12 diye.
Ha öyle olursa hiç aktarmaya gerek yok. Zaten ikili ikili gidebiliyorsun çoğu şeyde.
Aynen, ben mesela öyle kullanıyorum. Ne oluyor?
Hmm, dur bakarım ben de.
Takviyeli. Pardon, şey aynı takviyeli. Allah. Dönemiyorum lan.
<chuckles>
Allah.
Of.
Kaza yaptık. Gene kaza yaptık. Böyle düzeltelim hemen direksiyonu. Süremediğimi anlayacaklar en sonunda ya.
Olur mu öyle şey ya?
Olur mu diyorsun?
<chuckles> Olmaz.
Ama olmaz değil mi? Bir insan her videoda kaza yapar mı ya?
Olmaz. Vallahi. <chuckles> Oluyormuş demek ki Ferhat. <chuckles> Olmuyor diyemedik şimdi.
Oluyormuş değil mi? <laughs> Sensin yani, süre oluyor yani. <laughs>
<chuckles> Vallahi oluyor.
O değil de haritanın bak. ETS'de İskandinavya'yı çok seviyorum. <clears throat> Tamam mı? İskandinavya'nın yolları çok güzel. Ama bu haritanın şu evlerin arası falan var ya, mahalle araları. Çok iyi ya. Gerçekten güzel. SCS burayı özene bezene yapmış. Dışarıdan göstereceğim bakın.
<chuckles>
Hep mahalle arasında gidiyoruz. Hep şeye gidiyoruz. Bayağı iyi.
Vallahi 70-80'le.
Basalım biraz Aygün o zaman.
Ama ben tam gazım. Gitmiyor. Gidebildiği kadar gidiyor.
Allah Allah.
Vallahi.
Şimdi bazı kişiler de yorumda yazmış. Sen direksiyonu 90 derece döndürüyorsun. Fakat oyunda 60 derece falan dönüyor. O şöyle arkadaşlar, ben oyunu 1080, yani direksiyon 1080 derece ayarlı. Oyun 900 derece kadar izin veriyor. Ben burada 1080 çevirdiğimde oyunu da 900 derece ekranda gösteriyor. Bu da biraz daha gerçekçilik olsun diye ben böyle yaptım. Bu benim elimde. İstersem direkt 400 derece bile ayarlayabilirim. Kolay yani.
Senin ekstran var yani. <chuckles>
İstediğimi yaparım. İstersem 2000 derece yaparım lan. <laughs> O derece.
<chuckles>
2000 yapar mıyız? Yaparız. Evet, 2000'e kadar çıkabiliriz.
Çevir dur ondan sonra.
Onda da kol lazım. <laughs> 4800 dereceye kadar destekliyoruz direksiyonumuz.
<chuckles>
Ama buna da kol lazım.
O kolda kendinde olduğunu güvenmiyorum. <laughs>
<chuckles> Yorar ya artık.
Aynen bayağı yorar. Bayağı yorar.
Ferhat, drift videolarımız ne zaman geliyor?
Drift zor ya. Deniyoruz drift'te.
<chuckles>
Geçen gün mesela Mustang videosu yayınlamıştık. İzlemediyseniz onları da öneririm. Hem Aygün'ün kanalında hem benim kanalımda Mustang videoları var. Ondan önce 3 saat falan biz bir drift yapmayı denedik. Olmuyor. 3 saat yakın drift denedik. <laughs> Olmuyor.
Hop. Ben yatıyordum.
Ben yapamıyorum. Aygün gene hafiften bir yanlamaya şey yapıyor da. Ben de sıfır beceri.
Yok yok, yatıyordum diyorum.
Aha, fark ettim. Aynada gördüm de çaktırmıyorum. <laughs>
<chuckles> Şeyde en son bir yerde ayarlar buldum. Onlarla yani biraz da yine de zor.
Allah. Dönüyorken yapışıyor araba sağa sola. Kaya kaya dönüyorum teker. Hissediyorum dönmesini.
<chuckles> Güzel ama yollar ya.
Güzel de.
Ben de Ferhat sana güveniyorum, basıyorum.
Bana güvenirsen en kısa binanın içine gireriz kanka.
<chuckles> <chuckles> Yok ya, estağfurullah.
Yok lan ben ciddiyim. <laughs> Bir yere uçarız.
<chuckles> Haritaya bakıyor mu?
Haritaya bakıyorum ya. Aracın içindekini kullanıyorum şey. Navigasyon olarak.
He,
En güzel o zaten ya. Sağ tarafı açmıyorum da oraya direksiyon kamerası koyuyorum. Artık direksiyon kamerası biraz daha küçük koyacağım arkadaşlar.
onu ben kapatayım.
Çünkü büyük koyuyorum. Bu sefer o içi gözükmüyor aracın. Birkaç kişi tane şey göstereyim. Ben direksiyonu göstereyim diye büyük koyuyordum. Artık o kadar gerek kalmadı. Yani direksiyonu her türlü biliyorsunuz.
Yeterince gördüler değil mi?
Yani biraz daha küçülteceğim artık. Çok yorum geldi zaten. Biraz küçük yap diye. Hani Facecam'in oyunu var gibi duruyor diyenler var.
<chuckles>
Hak veriyorum.
O arkadaşı beğenelim.
O arkadaşı beğenelim. Sonra küfür yazmasaydı şey yapacaktım da.
<chuckles> Öyle mi?
Yorumunu silmeyecektim de. Sonra küfür yazınca sildim.
<chuckles>
Küfür etmeye gerek yok arkadaşlar. Birkaç kişi hani nasıl yapıldığını istemişler arkadaşlar. Söylemiştim videonun başına, tekrarlayayım. Ferhat Aydın. Benim kanala giriyorsunuz, tamam mı? Orada oynatma listeleri var. Orada şey var. Yapım aşamaları videoları var. Karşıdan araçlar geliyor Aygün. Oraya asıl. Daha gitmeden asılıyorum.
<chuckles>
Burada ne olmuş lan?
Bir şey mi var?
Allah bunların belasını vermiş Aygün. Abo.
Kaza mı var?
Hem de nasıl? Adam yerin dibine girmişti.
Hadi ya.
Allah. <laughs>
Ben yanlışlıkla 10'a atmışım. Heh.
Sen nereye gittin? Arkamdasın değil mi?
Ha ha, şeyi aktarmaya basmışım yanlışlıkla.
Ha.
10. viteste kalkmaya çalıştım.
Ama şehrin içine bak ya, çok güzel. Direksiyon takipli kamera yapabilirim ya. Da.
Ben yaptım ya. Çok az yaptım ama. <clears throat>
Ya onu yapmak istemiyorum ben. Neden? Benim şimdi direksiyon bazen titriyor ya. Titrediğinde ekranda titreyebiliyor.
Hı.
Onu belki ileriki zamanlarda yapabiliriz biz de. Bakalım biraz daha zaman alsın. Ondan sonra onu da deneriz. Geldin değil mi? Görüyorum beni. Ona göre biraz hızlanacağım.
Geldim geldim.
Hızlanacağım. En konuşamadım. En güzel düzlükte gideceğim, ağaca vuracağım. Bak.
<laughs> Olur olur.
Bana uyacak mı zaten? <laughs> Ben de uçacağım mı?
Sen çarparsan ben çarparım kardeşim.
Yaptın mı?
Yok.
Öyle bir ses tonu geldi ki dedim aha vurdu.
<laughs> Dur. Aktarmayı bulamadım.
Allah. Gelen var, ona göre ters yönden gelme. Selamünaleyküm abim. Yalnız harita çok iyi ya. Bak şu virajlar falan var ya. Yolun kenarı olsun. Bak yolun bozukluğu olsun. Bir T300 RS'imiz olsaydı yoldaki bütün hissiyatı alırdık. Da işte T300 RS'imiz yok. Bir gün bizim de T300 RS'imiz olursa yoldaki hissiyatı alırız.
Neden olmasın?
Neden olmasın? Çünkü bu el emeğimi kıyamam. Ama olursa da bunu bir çekilişle vereceğim birine.
Ha.
Bir takipçim.
Ya o ayrı.
O gelirse.
O gelirse o gider.
Yok gitmez yani.
<chuckles>
Bunu belki ne yaparım? Bunu vermem. Bunu bu arkamda bir duvara yaparım. Oraya koyarım, tamam mı? Hani arka plan olarak.
O senin başlangıcın.
Allah. Az kaldı duvara giriyordum. <laughs> Arka plan koyarım ama bir takipçime sözüm var. Yeni bir direksiyon yapar gene veririm. Bunu kralını yaparım lan. Retardarlı falan böyle.
<chuckles>
Kendi elimizle.
Hediye.
Hediye canı sağ olsun.
Sen uçtun gittin.
Lan yavaş gidiyorum aslında.
Vallahi geliyorum ama yoksun. Haritada yoksun sen.
Baş. Haritada mı yok? O derece.
Hı.
Aygün çok acemisin. Acemi.
Allah. Bunda 12 yok mu ya?
Neyse şöyle. Ya da 110'a kadar çıkabiliyorsun. En fazla. Bu
Şanz şanzıman bozulmuş olabilir ya.
kadar hasarın var mı?
Hay 31 falan.
Oh my god.
<chuckles> Bayağı dönüyor.
12. vitesi yolda bırakmışsındır kanka. Dön gel. Dön al gel onu.
Aynen öyle. Piston aşağı.
Sonra şu.
<chuckles>
<laughs> Neyse. Zaten az kaldı yolumuz, gel.
Geldim geldim.
Sonra yetiştim.
Seni hala göremiyorum. Niye göremiyorum ben?
Sen offline düşmüş olmayasın diyeceğim. Şu an düşmemişsin. Neyse gel bakalım sonra doğru.
Şu an yoksun. Ben 28 tabelasını falan gördüm çünkü.
8. Şehre girmedin değil mi daha?
Heh, tamam ben seni gördüm.
Gördün mü? Tamam. Bu nasıl yol lan?
Gördüm.
Önce sağa gireceğiz sonra sola mı gireceğiz?
Bir an.
Ne saçma yol yapmışlar.
Evet.
Böyle sonra böyle.
Bu harita da güzel. Aygün bu evet bu arkadaşlar bu videoyu izliyorsunuz ya. Biz buraya devam edeceğiz. Tamam, bir video daha çekeceğim size. Aynı yolun devamını çekeceğiz. Bir yol daha var. Şimdi fazla uzun tutmayalım diye burada yanaşacağız keşke bir yere. İkinci bir video daha gelecek. Aygün gelebilirse.
Geldik geldik.
Aygün neredesin Aygün?
<chuckles> Aşk olsun.
Aygün çok acemiymiş ya.
<chuckles> Sen köşeleri alamayınca öyle demiyorduk biz.
<laughs> Kardeş biz de gömeriz.
<chuckles>
Şurada sağda duralım istersen. Burada bir yere park edelim. İkinci bir.
Duralım.
Buradan başlarız Aygün. Önümüzdeki günlerde bir gün çekeriz, tamam mı? İleriye doğru gidelim.
Olur.
Aynı hatta bu arabalarla devam ederiz. Ya da şimdi çekeriz. Bilmiyorum ya. <laughs> Bir şey yaparız elbet. <laughs>
<chuckles> Sonra karar veririz onları.
Şöyle duralım bakalım. Şöyle. İflas, stop edelim. İflas ettik.
İflas da edelim.
İflas edelim. Baksanıza haritaya. Bir dakika geliyorum şuraya bak. Ya şuradan mı başlasak bir sonraki video? Ya çok güzel ya.
Senin geri gidiyor. El freni çek.
Geri mi gidiyor?
Ha, çarptı durdu.
Ha, durduysa sıkıntı yok. <laughs>
Benim motor hasarı var ya.
Dur ya, araçları göstermeyi unuttuk. Aygün kırmızı bir Volvo yapmış. Dört bacaklı. Dört bacaklı yaptığın için kardeşim fazla hızlı gelemiyor olabilirsin. Bak çıkıştan düşüyor.
Muhtemelen.
Neyse geldim.
Güzel görünüyor ama.
Güzel görünüyor ama işte <laughs> aynen. Ben ortadaki bacağı bile kaldırıyorum.
Yetişiriz ya. <chuckles>
Neyse videomuzu kapatalım o zaman. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.